Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım ki. Evet, bu girişi yapmayalı uzun zaman olmuştu. Nasıl giriş yapacağımı da bilemedim. <laughs> Her neyse, biz şimdi Ahmet'le yeni bir klan açtık. Hemen şöyle göstereyim. Undefeated Namağlup isminde bir klan açtık. 3 savaş kazanma serimiz oldu bile şimdiden. Evet, 5 gün olmuş daha açalı, yani çok da uzun bir süre olmamış daha. Bugünkü rakibimiz de bu arada 1 vs 15, 2 vs 15 diyeyim daha doğrusu. 2 kişiyiz. 2 vs 15 atıyoruz bu klanda. Normal tek başıma yapıyordum biliyorsunuz 1 vs 5 şeklinde. Ama 2 vs 15 bilmiyorum daha eğlenceli geçiyor gibi geldi bana. O yüzden Ahmet'le böyle bir karar aldık. Götürebildiğimiz yere kadar götüreceğiz. Şimdilik yakın hedefimiz 100 galibiyet. 100 kazanma serisi daha doğrusu. Umarım ki başarılı olabiliriz. O zaten şu anda hazır bekliyor. Ben hemen şöyle yazayım ona. Başlayabilirsin diye. Üstlerden başlayacağız bu arada. Tamam, yazdım. Şimdi onun saldırmasını bekliyorum. <clears throat> Birazdan saldırıya geçer. Bizim şöyle kadroyu göstereyim size. Belediye 16 var 3 tane. Bir tane belediye 15, bir tane belediye 14. 2, 2, 3, 3 tane belediye 13 falan işte yani böyle. Böyle bir kadromuz var. 3 tane rakipte de belediye 15, bir tane belediye 16, belediye 15 bir tane, belediye 14 bir tane var. O iki taneymiş ama bu belediye 16 arada ne yapıyor bilmiyorum. Troll falan da olabilir belki. Evet, saldırıya başladı. Bol şans. 1453 hesabıyla giriş yaptı. Bir hibrit saldırısı yapacak. Hadi bakalım. Sabahtan beri bu anı bekliyoruz zaten. Hani bilerek beklettik ikimiz de. Umarım ki başarılı oluruz ve hızlı bir şekilde 45 yıldız atarız. Bütün savaşları belki almam çünkü altta bir düşük belediyeler falan da var. Ama hani belediye 14, 13'e kadar videoya alabilirim diye tahmin ediyorum. Klan Kalesi boş mu acaba? Çıkmadı çünkü yani garanti çıkması lazımdı. Çok ilginç. Gerçekten çok ilginç. Kraliçenin yetine gitmesin. Bir tane görünmez kullansana ya. Niye kullanmadın ki? Yeteneğe gitmese iyi olacaktı bana kalırsa ama tamam. Tamam. Buz okunu da 26 seviyeye yükseltmiş bu arada. Bence çok iyi basmış buz okunu. Gayet güzel. Tamam, gidişat fena değil. İki tane bomba çıkardı burada balon. Bir tane daha çıkarsa falan. Yok, çıkarmadı. Kral ve uçan kış da muhtemelen buradan koridor daraltacak. Orduyu içeri mi gönderecek acaba? Öyle planlıyorsa. Yok. Bir dakika, kral için buradan koridor açtı. Kral bu kısmı temizlerse çok efsane değer almış olur. Bence. Yok. Üst kısma gel. Tamam. Planda muhtemelen oradan şu kısımda şampiyonu falan kesmekti. Başarılı da oldu. Tek diyeceğim olmadığı için kraliçeyi çok bir müdahale etmemize gerek kalmayacak.
Koruyucuyu bir an göndermeyecek sandım var ya. Eyvah. Bomba falan patlayacak. Orada zehir büyüsü maalesef biraz yetersiz kaldı. Binicilerimizi öldürdü çünkü sadece madenciler yaşıyor şu anda. Belki süper binici denenebilir. Yapıyordu zaten süper binici olarak. Çünkü yani patladığında en azından direkt ölmüyorlar. Biniciler ve domuzları ayrılıyor. Tercih edilebilir bu arada yani bilmiyorum. Orada kasırga mı çıktı? Yok. Yanlış görmüşüm. <clears throat> Hızlı bir şekilde bir tane daha öfke atıp belediyenin artık düşmesini bekliyor. Bas yeteneğini. O çok iyi zamanda bastı bana kalırsa. Kraliçe keşke şurada oyalanmasa da gitse şurada temizlik yapsa. Şampiyon iç kısımda atacağımız büyüler var ancak nasıl diyeyim, yeterli olacak mı acaba? Şu zehrin etkisi artık geçti. Şifa kitabı biraz daha can basmaya devam ediyor. Yani şurada bir kaya saçar var. Seken top kaldı. Bir de şu çoklu okçu kulesini sayarsak o var. Eyvah. Görünmezlik bence mantıklıydı. Rakip kraliçeye gideceklerdir şimdi. Canları yok hiçbirinin ama. Bir dakika. Şampiyonundaki biniciler çıktı. Güzel. Hadi. Koruyucu şunu. <laughs> İndirsene abi, canı kalmadı ya. Sen şaka mı yapıyorsun ya? Canı kalmamıştı onun bu arada ya. Oradan döndü, burada şampiyona binicilere falan vurdu. Bomba patladı. O yüzden öldü. Şifacılar şimdi koruyucuya döndü. Süremiz de bitmek üzere zaten, evet. Maalesef ki 3 yıldız gelmedi ancak buradan 3 yıldız alınır ya. Ben çok zorlayacağını düşünmüyorum buranın. Sadece kasırgası nerede çıktı onu göremedim. Ellerine sağlık. Zehir büyüsünde elimizde kaldım. Rakibin klan kalesi boş galiba. Boşsa ben de ona göre büyülerimi falan düzenleyeceğim. 45 diyor. Az önce bir şey çıkmadı ama bir daha şöyle bak kontrol edelim. Evet, 0. Bunun kalesi neden doldurmuşlar? Muhtemelen bütün kalelere bu buz golemi attı. Sadece bunun kalesi boş kaldı. Öyle bir şey olmuş olabilir. Şöyle yazayım, peş peşe yapabilirsin diye. Yapabilirsin. Tamam, yazdım. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi 2 numaraya da saldırıyı geçtik. Şöyle hemen gözcülük yapalım. Evet. Ejder saldırısı. Bir tane geri çağırma, bir tane klon var. Ekipmanlara hızlıca bakalım. Şifacı kuklası. Evet zaten belki bilenleriniz vardır. Ahmet bu şekilde saldırı yapmayı tercih ediyor. Ama ay bir tık daha soldan mı atsaydın keşke ya. O bir tane şifacıyı kaybettik çünkü. Bir de full seviye olmadığı için şifacılar kukladaki biraz problem oluyor yani. Umarım kraliçe orada ölmez. Buz oku var ama. Ay o ölmedi galiba. Ölmemiş. Ateşle oynuyorsun ya. Ne yapıyorsun? <laughs> Vallahi korktum. Hani öldürecek diye. Ucu ucuna kurtardı. Son hani belki ufak bir tane daha atsaydı şu okçu. Bir mermi daha atsaydı muhtemelen ölecekti. Öfke bence gerekliydi artık. 3 şifacıya düştüğü için, bir de şifacıların seviyesi düşük olduğu için yetersiz olabiliyor.
Bakalım nasıl saldırı yapacak. Burada bir tane görünmezlik kulesi var. Evet, kralı içeriye yönlendirdi. Bir tane kırıcıyla da orta kısmı açıp yok edecek orayı. Ejderleri de bu taraftan gönderdi, kenardan. Gayet güzel bana kalırsa. Zipli'nin elimizde, onu da pozisyonlandırdık. Şu patlatıcıya ben de dondurma atacaktır ama şu görünmezlik de problem. Bakalım hangisi? Evet, görünmezliğe buz atmayı tercih etti. Klon büyüsünde Valkürler klonlandı ama daha mı iyi oldu acaba? Bilemedim. Ama güzel değer geldi iç kısmını temizledi yani. Şurada görünmez düşer mi? Düştü bu arada. Şampiyonu buradan oynadık hızlıca. İskelet büyüsü gerekliydi monolit için. Güzel. Evet, şampiyon buradan temizlik yaparak ilerlemeye devam edecek. Üst kısımda ejderler hala temizlik yapıyor. Orta kısımda zaten <laughs> evet, gayet güzel, eline sağlık. 3 yıldız aldı. 2 numaradan 3 yıldızı aldı. Bir numarada sadece hibritte takıldık birazcık. O problem olur mu? Olmaz aslında ya. Benim de saldırı hakkım var zaten. Ki belediye 15'te bile denerim yani ben o belediye 16'ya. Çok da problem olmaz. Eline sağlık bu arada. Güzel bir 3 yıldız aldı. Evet, şampiyon yeteneğinde yani kullanmasa dahi olurdu bana kalırsa. Kraliçe burada neredeyse ölüyordu. Oradan iyi çıkardı ve hala yaşıyor kraliçe. Gayet güzel, ellerine sağlık. 99 ve son binada düştü. 3 yıldız geldi, ellerine sağlık. Gayet güzel, gayet güzel. Evet, diğer saldırı için de bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi 3 numaraya da saldırıya geçtik. Şeyi söyledim mi hatırlamıyorum. Hani ben 1 vs 5'teki 5 hesabımı da buraya getirdim. Artı sanırım bir tane daha hani belediye 8 hesabımı getirdim ki biraz daha basit rakipler atsın diye. Onun dışında Ahmet de kaç 9 hesabını çekmiş oluyor böylelikle, değil mi? Evet. Güzel nokta indirdi bu arada. Klonları da güzel kullandı. Tam zamanında bir görünmezlik. Gayet güzel. Belediye binası monolit. Oradan çoklu okçu kulesi. Kaya saçar. Evet, iki tane de görünmezliğimiz var. Bence düşer. Evet, o arkadaki şey bile düştü. Evet, 3 yıldız geldi zaten ya. <laughs> Değil mi? Süper Archer Lalo, Süper Okçu Lalo yazmış zaten mektuba da. Gerçekten de güzel bir saldırı yapıyor şu anda. Eline sağlık. Ekipmanlara bakalım. 27 seviye dev eldiven. Şifacı kuklası var. Unuttu mu acaba diyeceğim. Unutmuş olabilir. Belki yine görünmezliği tercih edebilirdi. Hani tazı yapıyor sonuçta ama olsun. Rahat bir 3 yıldız gelecek. Zaten köyde bir şey kalmadı. Yani tazıyı direkt şöyle şuradan gönderse bile koruyucu yeteneğine bastığında rahat bir 3 yıldız alacağını düşünüyorum. Sadece ekipmanları düşük geldi birazcık gözüme. 11 seviye şifa kitabı bence biraz düşük yani. 8 seviyede hız şişesi var şampiyonda. Evet. <laughs> Ordusuz üçleyecek ya neredeyse. Hani köy tabii ki düşük ama bence okçuları indirdiği yer de çok güzeldi ve aldığı yer de güzeldi kesinlikle. O yüzden Gayet güzel bir saldırı oluyor şu anda. Kraliçenin yeteneği hala elimizde. Aslında onu erken basmak mantıklı olabilir. Çünkü görünmezlik olmayacağı için elimizde bir anda kaybedebiliriz. Ama neyse, problem olmayacak ya. Kelle avcısı nerede? Neden kelle avcın yok Ahmet? Kelle avcısı önemli çünkü kraliçe, şampiyon bunlar balonları katleden birimler yani. Kesinlikle ihtiyaç. Şu an bence onun yokluğunu fark etmiştir ya. Kesinlikle fark etmiştir. Şu kraliçeyi görüyordur yani. Can çekiştiriyor orduya ama tabii ki 3 yıldız geldi. Koruyucunun yeteneğini, kraliçenin yeteneğini kullanmasına gerek dahi kalmadan hem de. Ellerine sağlık. Evet, Ahmet şimdi belediye 16 haklarını bitirdi. Bu arada arada kestiğim kısımlar olacaktır. Çünkü şu anda video 21 dakika oldu. Ama sadece 3 tane saldırı izlemiş olacağız. <laughs> Evet. Sadece 3 tane saldırı izlemiş olacağız. Ben şimdi 1 numaraya deneyeceğim. Ardından 4 numara sanırım boştaydı. Ona deneyeceğim. Değil mi? Hemen şöyle çıkayım. Ellerine sağlık Ahmet'in tekrardan. 3 yıldız aldı. Şimdi bir kontrol edeyim şöyle. Pardon takımım. Evet, Ahmet ilk 4 hakkını kullandı belediye 16'lardaki. Ben buraya saldırı yapacağım. Hemen şöyle göstereyim. Klan kalesi boş olduğu için bu arada zehiri çıkartayım unutmadan. Kesinlikle zehri çıkartmam lazım. Onun yerine bir tane şöyle buz alalım. Buz basılıymış zaten. Yarasa almaya gerek yok bana kalırsa. Ya buz bir tık daha önemli gibi geliyor bana. Tamam, ben buraya saldırı yapacağım. Bilgisayardan saldıracağım bu arada. Umarım ki patates olmayız. Ekipmanları da hızlıca şöyle göstereyim. Şöyle Zeppelin falan elimizde zaten. Hemen şöyle saldır diyelim. Kasırga nerede çıkmıştı onu sadece bilmiyorum. Ama Zeppelin göndereceğim kısımda çıkmazsa gerçekten mutlu olurum. Tamam, patlatıcılar şöyle şu hizada. Ben nereden atsam vururum onu. Sanki şundan atsak vururuz gibi değil mi? Tam olarak şuradan. Evet abi, mükemmel ya. Elim bir tık alışmış olabilir <laughs> Devok kullanmaya. Şuradakini bilerek bırakıyorum ki Zeppelin'i ve orduyu buradan başlatacağım. Direkt kartal topu falan da düşsün diye. Evet, sadece oradaki büyücü kulesi kaldı. O yüzden hızlı bir şekilde gönderiyorum. Şöyle minyonları şöyle atalım temizlik için. Bu arada bilgisayardan ne kadar zor ya. Bir şeyler kullanmaya çalışmak. Hızlı bastım. Bence mantıklı hareketti ya. Bence mantıklı hareketti. Keşke şu X'yi falan öldürmesi şifacımı da. Neyse. Kasırga çıktı mı? Çıkmadı. Tamam. Bence şuradan bir duvar kırıcı atıp kralı direkt oraya gönderelim. Çünkü oradaki birimleri öldürecek kral. Şuradan şampiyonu dahil edip iki tane kelle avcısı atacağım rakip şampiyon için. Evet, burada kraliçeyi kestik zaten. Geriye gördüğünüz gibi bir şey kalmadı. Bence yarasaları göndermesek daha 3 yıldız gelir değil mi? Yine de elimize tutmayalım çünkü ordunun düzeni bozulmasın. Tutalım mı? Yok, tutmayalım ya. Neden tutalım ki? Şuradan atıyorum ve şöyle bir buz büyüsü. Güzel.
Şöyle bir tane daha. 1, 2, 3, 4. Şuraya atacağım ki orada o kısma yaklaştı biraz. Yarasalar daha doğrusu. Şöyle bir tane daha. Evet, rahat bir 3 yıldız aldık buradan. Klan Kalesi'ndeki buzu kullanmayalım. Boşuna cevher harcamış olmayalım diye. Evet, güzel bir 3 yıldız aldık. <clears throat> Kralın özelliği de halimize. Şu Devok bence güzeldi bu arada ya. Tam hizadan atabildik ya. Tam şöyle şuradan bıraktık, hop dümdüz. <laughs> Milletin bahçesine göndermedik yani <laughs> dev okumuzu. Güzel oldu. Hani yanlış atınca öyle bir gaf oluyor. Olsun. Tamam, 3 yıldız aldık. Sadece şuradan şunu düzelteceğim. Tamam. Ve şöyle Klan Kalesi'ni doldurup şu belediye 15'e deneyeceğim. Ha bir dakika, belediye 16 var. Acaba düşük köy mü? Ya da normal bir köy mü? Bir bakacağım. Oraya da saldırabilirim. Ya patates köyü ya. Baksana büyücü kuleleri bir seviye, iki seviye. Burada deprem mi oluyor ya? Yok, bana öyle geldi, bir an sallandım. Öyle hissettim kendimi. Tamam, bunun büyücü kuleleri bir tane burada. Burada var. İç kısımda büyücü kulesi yok bu arada. Çok iyi. Şu ikisi aynı anda düşebilir. Ben saldırıya buradan başlarım herhalde. Şu patlatıcıya zaten şuradan bir yerden devok atsak ikisini de indiririz. Evet, aynen öyle yapalım. Hemen şöyle saldırı diyelim. Çok fazla düşünmeye gerek yok zaten ya. Belediye 15'e bir de. Bence rahat rahat 3 yıldız atarız. Yine de çok büyüklenmeyelim. Şöyle iki tane atacağım buraya. 1, 2, 3, 4. 5. de burada zaten. Tamam. Diğerini de düşürürler şimdi. Evet, gayet güzel. Ben önce de oku kullanayım ki şöyle. Evet, iki patlatıcı indirdik. Çok istediğim gibi atamadım, ona rağmen güzel oldu. Şöyle. Klan Kalesi dolu muydu? Bakmadığım için bu arada zehir aldım ama baksam belki de boşluğu almasam da olurdu yani. Eyvah, şey atmayı unuttum. Kelle avcısı şöyle bir tane sallayacağım oraya. <clears throat> Hadi. Çok iyi oldu. Arkaya dönüp o monolit falan da alacağız. Aa, çok iyi. Tekli cehennem var zaten. Yarası için hiçbir problem çıkartamayacaktır. Bunu nereden atalım? Ya atacak bir yer de yok ya. Şöyle uzaktan sallayalım. Şu rakip kraliçe için bunu atalım. Elimizde şampiyon var. Şu arkadan da temizlik için onu atmış olalım hadi. Evet, büyüleri kullanmama gerek kalmadı bu arada. <clears throat> Rahat bir 3 yıldız aldık. İki tane de belediye 15 saldırım var. Onları da yapacağım. Evet, rakip şu anda bitti aslında. Hani üstleri almak zor zaten. Yine de altları da birkaç tane saldırı en azından göstermiş olalım. Değil mi? Kral ve şampiyon hala yeteneğiyle elimizde. Kraliçe yaşamaya <laughs> devam ediyor. Koruyucu bile hayatta ya, evet. Koruyucu hayatta dedim, burada güdümlü falan bir şey yedi. Hayattaki şansım. Gerçekten hayattaki şansım. Şöyle yeteneklerini hızlıca basalım artık. Çıkmak istiyorum hızlıca. 1 dakika 25 saniye. Devok'u yine güzel kullandık. Hani bir tık kaçacak gibi oldu. Şu duvarın üzerinden falan geçti ama. Evet. 3 yıldız aldık.
Bir dakikada süre arttı bu arada. Rahattı bana kalırsa. Belediye 15 olmuş olsa bile yani bence bayağı rahat bir saldırı oldu. Ahmet saldırı yapıyor mu? Yapmıyormuş. Tamam. Belediye 15'e geçeyim şöyle. Zaten şeyi kullanmamıştık. Hemen ben şöyle kaleyi doldurayım yoksa unutuyorum. Şuradan da belediye 15 nerede? Buradaymış. Hemen geçtim şu şekilde. Burada da iki tane saldırı var dediğim gibi. Belediye 14'e saldıracağız artık. Yapacak bir şey yok yani. Evet, belediye 15 demiştik. Şöyle hemen 4-5 numaraya gözlük yapalım. <clears throat> Patlatıcıları yine burada. Aa, iç kısma koymuş büyücü kulelerini. Ya hızlı davranabilsem aklımda bir plan var da sanırım hızlı davranamayacağım o kadar. O yüzden şunu garanti indirmekle oynamaya başlayabiliriz. Bunu atsam iki tane büyücü yiyecek. Pardon, cadı yiyecek. Ne yaz? 6'dan itibaren sonra troll. Bilmiyorum. <laughs> Gerçekten. Yani kolay rakip atıyor yani aldığımız köyler falan da şey olduğu için, bizimkiler düşük olduğu için. Troll rakip atıyor kesinlikle. Onu kabul ediyorum. Nereden atalım? Tam şöyle bıraksam. Bir tane patlatıcı indirdik. Problem değil. Şuradan bir tane büyücü cadı atsam yeterli olacak bu arada. Şöyle bir, şöyle bir. Saldırıya buradan başlamayalım. Onu da indirelim. Hiç oradan başlayıp risk alasım gelmedi biliyor musunuz? Şuradaki patlatıcı inmediği için yani o yüzden öyle diyorum. Şöyle. Şöyle birkaç tane de şöyle minyonu atalım. Kelle avcılarını da sıkıştıralım hadi. Şöyle bir koruyucu yeteneğe bastık. Sadece burada bir iki tane falan süpürgeli cadı koruyamadık. Onun dışındaki bütün hepsini korumayı başardık. Buz büyüsü eğer çıksaydı kasırga diyecektim. Tam belediye düştü. Atmaya gerek yok. Gerçekten gerek yok. Şuradan şunu atalım. Kralı. Klan kalesi yine boş belki de kontrol etmediğimiz için. Zehir büyüsü elimizde girdik. Olsun. 3 yıldız geldi yani. Rahat geldi. Güzel de bana kalırsa. Minyonları da şöyle temizlik için bir tane de şöyle temizlik için atalım. Evet, buradan da güzel ve rahat bir 3 yıldız aldık. Belediye 14 zaten. Belediye 15'te 14'e girdik. Aslında 15'te 16'ya falan girsek daha eğlenceli <laughs> olabilirdi. Olsun. Yıldız kasıyoruz ya bu hesapta da zaten. Problem değil yani. Şöyle kralın da yeteneğine basalım artık. 1,5 dakika falan süremiz vardı. Rahat bir 3 yıldız aldık buradan. Gayet güzel. Bilgisayardan hani biraz daha alışmaya başladım diyebilirim aslında ya. Evet arkadaşlar, şu köyler troll olduğu için biraz es geçiyoruz. 8, 9 ve 10'da belediye 13. Yani bir nebze de olsun güzel hesaplar var diyebiliriz. O yüzden buradaki savaşları da yapalım. Ondan sonra da bitirelim videoyu. Yani rakip çok zorlamadığı için zaten videoda muhtemelen çok fazla uzun olmayacak. Şu anda yarım saat falan gösteriyor ama <laughs> inanmayınız. Yarım saat olmayacak yani, keseceğim ben. Bayağı bir şey keseceğim oradan.
O indirdiği yer de çok güzel bu arada. Kartal falan da düşerse iyi olacak ama. Aa bir dakika. Barbar Kral'a vururken indiriyorlar. Evet, çok iyi değer aldı bana kalırsa. Şuradaki patlatıcı da düşmek üzereydi. Düştü. Bir tek kayası şart kaldı. Bir tane tekli cehennem adamdan sayarsak. Bir tane de çoklu var. Onun dışında bir şey kalmadı. Eline sağlık. Evet yani <laughs> şu an da 3 yıldız geldi. 18 seviye yapmış bile. 14 seviyede buz oku varmış. Gayet güzel. Şifa kitabı takmış. Kalkan ve klasik özellikler var şampiyonda da. Şampiyon artık klasik özellikleri şey olduğu gibi ya. Binici kuklası ve hız şişesi yani. Sanki <laughs> eskiden beri o varmış gibi. Ama klasik özellikleri tabii ki hayat taşı ve hayat taşı mı can taşı mı neydi işte tam hatırlamıyorum ismini. Kalkan. Bütünleşti ama artık yani. Evet, koruyucuyu göndermedi bile. Muhtemelen evet, şampiyon da gönderdik. Karaya aldı, şampiyon da gönderdi. Gerek yok aslında böyle bir şey tabii de. Fantazi zaten 3 yıldız oldu mu oldu. Eline sağlık. <clears throat> Yetenekleri bence basmasına gerek kalmayacak. Böyle bir şey kalmadı. Bir tek cehennem var. Aa gitti, o da şeyi tuttu ya yine. Aa, koruyucu özelliği var, doğru. Doğru, şifa kitabı vardı. Tekli cehennem <laughs> vurmasına rağmen canı doluyor. Çok güzel, eline sağlık. Düşük köydü zaten hani belediye 11.5, 12 bile değil aslında ya. 11.5 kıvamında falandı. Rahat 3 yıldız aldı. Ellerine sağlık tekrardan. 99, evet, %100. 9 numarayı falan da alsın. Sonra ben gideyim 10 numaraya saldırayım. Hatta belediye 12 ile mi saldırayım ya? Şöyle bir daha kontrol edeyim. Bunun şeyi vardı sanırım. Kayasçarları vardı. O yüzden hiç risk atmaya gerek yok. Yani risk olmaz aslında da yine de gerek yok yani. Evet arkadaşlar, şimdi diğer belediye 13 hesabıyla da diğer belediye 13 hesabıyla doğru iki tane belediye 13 vardı çünkü. Bir tanesinde böyle kesme işareti ya da küçük bir gibi bir şey var, anlamadım ama ayırt etmek için koymuş, bence mantıklı. Az önceki düzenin aynısı mı? Evet. Evet evet. Klan Kalesi'nde minyonlar falan olduğu için bir tık gecikmeli kullandı. Mantıklı tabii ki. Ama okçular çok yakına klonlandı gibi geldi bana. Patlamazlar değil mi? Sanki bir iki tanesi patlayacakmış gibi. Çünkü belediye çok yakındı ya. Aa bir tanesini öldür, bir tanesini öldürmedi. Çok ilginç. Ha, gerçekten çok ilginç. Acaba menziline göre falan mı hasar veriyor ki? Bilemedim. Olsun. Yine de 3 yıldız geldi rahat bir şekilde. Yine aynı saldırıyı yapıyor. Kral kraliçe o taraftan gidecek. Bu defa koruyucuyu ordunun arkasına dahil etti. Şampiyonu belki bu arka kısımda ya da şurada kahramanlar destek olmak için atabilir. Onun dışında zaten köyde bir şey kalmadı. Ellerine sağlık.
Şurada koruyucu yeteneği. Ama hasar yemiyor ki. Yeseler ne olacak ki? <laughs> Köy zaten düşük. Evet. Şampiyonu bence hızlıca <laughs> oyuna 3 yıldız alıp çıkalım ya. Değil mi? Koruyucu yeteneğine bastı bu arada. Rakip şampiyon vuruyordu. Onu egal etti. Bu arada bunun ekipmanlarına bakalım hızlıca. 18 yapmış. 17 olmuş. Çok iyi. Şifa kitabı düşük birazcık. Eğer şey basarsa, almışsa eğer ki ismi neydi? Mızrağı. Bence mızrağı taksın, mızrak çünkü gayet güzel değer alıyor. Tabi iskeletlere denk gelmezse. Evet, eline sağlık. Ben de şöyle son saldırı yapayım. Ondan sonra videoyu kapatayım. Köye falan çok bakmama gerek yok. Bunda Devok yoktu. Onu unutmayayım sadece. Devok'a maalesef seviye verecek ekipmanım yok. Ekipman değil, cevherim yok yani. Büyücü kulelerini şöyle düşürdüm. Hatta bir tane buna, bir tane de buna atalım. Orası tanklandığı için böyle Zeppelin'i bodoslama atabiliyorum. Hani şu cadılar tuzakları muzakları falan tetiklediği için hani rahat bir şekilde gönderebiliyorum. Hop, çok iyi. Hadi belediye binası düş. Gayet güzel. Tamam. Biz de şimdi artık saldırımıza şöyle başlayalım. Şunu atalım. Birkaç tane minyon şöyle sallayalım. İki tane de kelle avcısını salladıktan sonra koruyucu yeteneği geldi. Bence güzel noktada bastık. Şimdi kralı ayrı, kraliçeyi ayrı da gönderebiliriz. İkisini aynı noktaya da gönderebiliriz. Bir dakika şöyle yapayım. Şurayı kırabilirsek çok iyi olur ama evet gitmedi oraya. Tahmin ediyordum zaten. Şu ortadaki cehennem düşsün. Aslında yarasalara başlatabiliriz. Başlatmasak da 3 yıldız gelecek. O konuda <laughs> problem yok tabii ki de. Hadi atalım şöyle o iskeletler miskeletler can sıkmasın. Evet, yarasalar atmaya gerek kalmadı. Ancak ben yine de kullanacağım. Çünkü zehir büyüsünü attım. Ordunun düzeni bozulsun istemiyorum. Şöyle boydan boya salladık. Aa, burada bir tane çoklu cehennem kalmış. Neden hiçbir şey gelmedi ona? Bakın şimdi bundan mızrak var mesela. Mızrağı atacak savunma kalmadı. Ama uzak mesafeden falan vurması ve vurduğu hasar ciddi fazla yani. Bakar mısınız? Neredeyse bir vuruşta 3'te 2'sini falan götürüyor canının. Bence gayet güzel bir özellik. Ve seviyesi de full olması lazım. 18'e basmış olmam lazım. Evet, her neyse arkadaşlar. Dediğim gibi burada kısa vadede hedefimiz 100 seri yapmak. 100 galibiyet serisi yapmak. Bu da kısa vadede diyorum. Tabii ki çıkarabildiğimiz kadar ileri götürmeye hedefliyoruz. Evet, izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.